Selam arkadaşlar, kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen modları oynamaya çalışacağım. Özellikleri falan deneyeceğim, bana çıkan özellikleri. Garip bir video olacak. Bu videoyu direkt böyle çeyizlik, <laughs> çerezlik, pardon, pardon, pardon. Bir video olması için atıyorum. Modları inceleyeceğim ve de bana Janet kostümü çıktı biliyorsunuz. Yayınlara gelen arkadaşlar varsa bu kostümü de deneyeceğiz. Haberiniz olsun. Bir de şu etkenler hangi karakterlerde iyi gidiyor, bunu denemeye çalışacağım. Öyle biliyorsunuz ki buradan raylarla ilerleyebiliyorsunuz. Tabi ne kadar <laughs> gidiyor bilmiyorum ama arkadaşlar bunu illaki deli arkadaşlar ilerlemiştir bayağı. Onlar bilmiyorum ne kadar ilerledi. Beni de ilgilendirmiyor. Ben ilerlemem abi. Zaman kaybı. Geçtik. Şimdi oyunun sesini biraz açtım. Ya da direkt kapayım. Zaten arkaya şey müziği koyacağım. Normal müzik koyacağım. Şimdi ilkten bir boya savaşına girelim. Boya savaşına Janet'la mı girsek? Hadi Janet'la girelim bakalım. Ya şimdi bu modları falan yayında biraz denemiştim de hiçbir şey anlamadım. Zaten boya savaşı geldiğinde ben oyunu bırakmıştım. Hiç oynamıyordum da. <clears throat> Bir de para mara etken koymuşlar. Parayı toplayınca ne oluyor onu da bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Deneyeceğiz, göreceğiz. Bir tane para topladım mesela. Bir para mı alacağım ben şimdi? Koskoca moddan bir para mı alacağım? Shelly ilerliyor bu arada. Oo, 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 arkadaşlar gördünüz mü lan?
Yok.
Adam bildiğin adamın çok güzel kestik yalnız da. Kardeşim hayır. Öldüremezsin beni. Tamam, ölmedik. Tamam, önde miyiz şu an? Önde değiliz. Neyse, öne geçeriz herhalde rakibe vermezsek. Şöyle arkadaşlar oynayalım. Bu arada sonraki videolarda aşamalı falan gameplay istiyor musunuz? Onu bir yazarsanız sevinirim.
Yok.
Çünkü aşamalı oynamayı falan düşünüyorum. Eğer ki böyle abi izleriz falan diyorsanız çekelim kardeşim, ayıpsınız. Bu arada 35.500 like'ta saçımı <laughs> sıfıra vuruyorum. Tabii ki atamayacağınız için hiçbir sıkıntı yok. Boş yaptım arkadaşlar. Siz işte bir normal videoyu izleyin. Boş yaptığım kısımları pek kafanıza takmayın da şunu öldürebilirsem evet güzel oldu. Shelly'yi içime çekecektim normalde de bir çekmedim.
Bir bekledim arkadaşlar. Abi bizim takım biraz oynayabilir mi? Çünkü hani maçı kazanmamız lazım ya takım. Abi yanıma da şans eseri midir bilmiyorum. Edgar'la şey atıyor abi, bul atıyor. <laughs> Janet'ın hiperi geçen yayında çıktı bu arada.
Diyorsunuz. Bana ne amına koyayım?
Arkadaşlar vallahi delirdim bak. 10 tane mine efsanevi açtım. 8'inden zaten yıldız gücü çıktı. Hatta yayın kesitini de bilmiyorum koyar mıyım buraya. Koymam büyük ihtimal. Niye düşünüyorum arkadaşlar, çaktırmayın. Şimdi bizimkiler özellik basıyor da ben özelliğimi basmaya korkuyorum abi. Çünkü hangi adamı çeksem o büyük ihtimal öldürecek beni yani. O yüzden öldüreceğini bildireyim için çekmiyorum. Da şu an ben maçı kaybediyorum ya. Şu Rico'yu keselim de kesebilirsek tabii ki bugün. Tamam. Edgar atar mısın kanka artık? Arkadaşlar vallahi çok zor ama öndeyiz. Şu an bayağı öndeyiz evet. Çok güzel kestik. Onu da kestik. Aksesuar atarak çok mantıklı bir hareket yaptım çünkü. Ve maçı kazandık galiba. Kazandık mı? İşte bu. İşte bu gerçek bir <laughs> Baba Proluk örneği. 10'a 2 oynamışım. Arkadaşlar biliyorsunuz Janet main'im deyince bana kızıyorsunuz. Edgar'ı bu arada <laughs> fullledik. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilkten kaç tane altın topladık bu arada? 16, 160. Günlük kaç tane altın kasabiliyoruz acaba? Şurada yazıyor mu abi? Burada bir yerde yazıyor mu bu? Yazmıyor. Neyse şimdi bir diğer modumuza geçelim. Subway koşusu. Şimdi arkadaşlar bu modu bilmiyorum. Hiç de denemedim. Burada ne iyi gider onu da bilmiyorum ama ben Mortis yok, Melody oynayalım ya. Bir farklılık olsun abi. Hep Mortis Mortis. Dash atan karakterlerde hep Mortis oynuyorlar. Biz de Melody oynayalım abi. Bir farkımız olsun. Yeni gelen modları denedik diye video çekiyoruz o zaman. Savaşlı da deneyelim. Şimdi inşallah güzel bir moddur. Uuu, herkes takım değil bu arada. İlk defa oynuyorum. Aa, bot attı. <laughs> Arkadaşlar ilk defa oynuyorum diye bot attı şu anda. Neyse ben de botum, o yüzden
Aslan yakışmaz kafes. Kapattım gözlerini, ışıklar yanarken tövbeleni bir gün batı.
bu maçı geçeceğim ama haberiniz olsun.
Arkadaşlar ilk maçımızı kazanıyoruz. Hızlı bir şekilde, tabii size oraları göstermiyorum ama botlarla olan maçımızı kazandık. Açıkçası bir bok <laughs> anlamadım ama 10 kupa almışız. Bunu abi salak mısın? Niye bir K karakterine giriyorsun? Yüksek karakterine girseydin ilk maçtan bot atacaktı, kupa kasacaktın diyebilirsiniz. Arkadaşlar vallahi bir K'dan <laughs> yüksek karakterim yok. Hepsi bir K oyunu bıraktığım için. Ki zaten şöyle gösterebilirim. Abi şöyle bakabilirsiniz ki benim 5 tane karakterim 0 kupa. Demek oluyor ki bu da 5 aydır ben oyunu oynamıyorum. Evet, çok güzel bir açıklama. O yüzden ikinci maçımıza geçiyoruz. Ya biraz anlamaya çalıştım. Biraz anlamaya çalıştım da fazla açıkçası beğenemedim. Yani şimdi beğenirsem daha iyi şey yapabilirim ama o kadar da zevk alamadım. Ama tabii botlarla oynadığım için de olabilir bu. Şimdi botlarla oynamadan bir deneyelim bakalım. Abi inşallah kazanabiliriz ya. Şu anda çok Edgar Medgar attı. Bir tane 7 yıldızlı bir tane adam attı. İnşallah bir şeyler yapabiliriz bakalım. Yanımızda Kit Edgar doğmuş. Abi tren geliyor bana şu anda. Çok uzak doğdum ben ya. Şuna bir dokunmam lazım artık. Tamam, hız aldım. Hız aldım diyecektim de öldüm abi. Ben ne yapacağım hızlı alıp? Şu an hızlıyım ben. Neden bilmiyorum da bu trenler çok uyuz etti şu an beni ya. Acayip uyuz etti. Kral var bu arada bir tane burada. Tamam. 10'uncuyum bu arada arkadaşlar. O kadar kötüyüm ki. O kadar kötüyüm ki. <laughs> Adamın 3 tane kalmış. Abi adamlar ne oynuyor böyle? Sapık gibi adamlar mod oynuyor demek ki. Oo arkadaşlar hiçbir şey anlayamadım bu arada. Bizim yeniden girmemiz lazım. Hiçbir şey <laughs> anlayamadım. Evet, şöyle yeni bir maçımız bulduk. Oha. Bu sol niye böyle parıltıyor? Anlamadım. Seni bir çekeyim kanka ben. Sen gel benim dibimden ayrılma. Abi ama dokunacakken de yapmazsın be. Dokunacakken de yapmazsın be. Seni de çekeyim kanka. Adamları ne güzel çekiyoruz ama değil mi? Bu arada benim kullandığım özellik yanlış olabilir. Beni bir bilgilendirebilirseniz daha iyi olur. Ya ben şu trenin var ya, Allah belasını versin ya harbiden. Allah bin türlü belasını versin. Abi ölüyorum. Tamam. Çok trenler uyuz ediyor beni ya. Yine 10. olacağız. Yine 10. olacağız. Gerçekten yine 10.'yuz. Yazıklar olsun. Bizim özelliğimizi değişmemiz mi lazım acaba? 9. olduk arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Ne alabiliriz? Tren ne yapıyormuş abi? Hasar veren ve arkasında tren yayı bırakan bir atış yaparsın. Okey.
Bir de ben hep altta doğuyorum yani. Şunu da alabiliriz. Şunu bir deneyeceğim ya. Bunu bir denemem lazım. Rakiplerimi bir tuzağa çekeyim. Belki öyle daha iyi olur. Arkadaşlar şakasız. Bak saat yine gecenin 5.30'u. 2 saattir maç bekliyorum. Bak sıfır şaka. Arkadaşlar gerçekten 50 yıldır bekliyorum. Abi diyeceksiniz ki saati göster. Bakın kaç dakika geçmiş. Bir dakika geçmiş. Fazla da olmamış da. Hani bir dakika uzun bir süre bence. Şunları kozaya aldık abi. Abi bunlar nasıl bu kadar hızlı gidebiliyor ya? Aha. Şu an birinciyim de. Arkadaşlar vallahi kazanacağız galiba. Hayır. Hayır ya. Neyse kazanabiliriz hala. İmkanı var. Tamam çok güzel, çok güzel. Lan hayır. Oğlum ben niye çok yavaşım ya? Vallahi kazandık. Sonunda kazandık lan. Lan sonunda kazandık lan. <laughs> Arkadaşlar böylelikle de gerçekten hedefimize ulaştık mı? Sayılır. Sayılır abi. Abi başka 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 şey deneyelim mi sizinle? Ne diyorsunuz o işe? Abi kit. Ama bende o yok işte. Neyse yan hesapta bir deneyelim. O çok sardı beni çünkü. An İtibariyle yan hesaba geçmiş bulunmaktayım. Bu hesapta bir tane özellik var. Kitle sanırsam bug yapabiliyorsunuz. Şimdi kit nerede abi? Enderlik azalan kardeşim ver kitimi benim. Abi hemen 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 tek hesaplaşma. Özelliğimiz bu arkadaşlar. Bu taktikle çok arkadaşım kupa kastığını iddia etti. Şimdi biz de deneyelim bakalım gerçekten çok iyi bir taktik mi? Niye bu kadar değişik bir map? Peki. Ezan okunuyor bu arada, aziz Allah diyelim. Videoyu kapatacağım zaten arkadaşlar. Şimdi ezanı dinlerim ben bitmezse. Abi hayır ya, hayır ya. Aha kaçtım. Vallahi kaçtım. Nasıl kaçtığımı inanın bilmiyorum. İnanın ki bilmiyorum. Şimdi bu adama fantezi uygulayacağız. Gelin bakalım. Abi işte bu. <laughs> Sen beni o kadar Tonga'ya düşürürsün, yanına falan çekersin. Ama ben affetmem kardeşim, ben affetmem. Bu arada birinciliği salabiliriz ya. Birinciliği salmamın amacı hesabın solo duosunun artmaması. Kardeşim gel buraya.
Eyvallah, adamın dibisini de bana kit atlayabilir bu arada. O yüzden ben Surge'e atlıyorum abi. İşte bu. İşte bu. Şuradaki yükü alırsam güçlü olabilirim. Arkadaşlar bu taktiği deneyin. Bak bu taktik gerçekten inanılmaz iyi bir taktik bence. Bak şimdi hop. Gördünüz mü abi? Sanki ilk kitin geldiği anlar gibi. Çok sardı beni şu an. Acayip sardı. Bu maçı da kazanalım mı ya? Video abi, videoya çıkıyoruz. O kadar kazanalım bence. Bunu da kestik. Zaten çok vuruyoruz. Acayip bir hasar veriyoruz. Ve son adam. Ah lan, gariban Mortis kalmış. Kardeşim sana foot emojisi atayım mı? Kardeşim vallahi ağlıyor lan. Abi gelin bu adama maçı salalım. Hayır kanka, ben salacağım, ben salacağım. Geç geç, ben salacağım. Böylelikle de videomuzu güzel bir şekilde kapatmış oluyoruz. Vallahi güzel bir maç oldu. Bayağı keyifliydi. Kaç kilo aldım bilmiyorum. Bu arada bu hesap çok güzel bir hesap ya. Bu hesabı 14.000 kupayken master atmıştım. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize kalp kalp kalp. Seviyorum hepinizi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.